Ben Harun Kaplıcalı. Survivor Eski Topraklar Yeni Yetmelerle karşınızdayız. Şimdi takımları tanıyalım.
Eski Topraklar.
Abo!
Yeni Yetmeler.
Hey!
Ben Mahmut, otuz beş yaşındayım. Ee, burcumu bilmiyorum yalnız. Ekim biçimi doğmuşsun heler. İreçberim. Ee, fıstık ekerim, dar ekerim, çit sürerim. İyi de patos çekerim ha.
Eee zavar da çeker zavar.
Tanışıyor musunuz?
Tanışmaz mıyız ya? Bizim yan köyden. Bibimin komşusunun küçük oğlu. Yabancı mısımık ama. <laughs> Ben Hüseyin. kırk yaşındayım. Çobanlık yapıyorum dağda. İnek güderim, davar güderim. Yazın çeten çeten saman çekerim.
He he halayı da çeker.
Nereden tanıyorsunuz?
Ya he de Deli Hüseyin'i tanımayan mı var? Düğünlerde gelir deli oynar. Ondan sonra kokar davarsı davarsı pis pis kokar. Anca gelir. Neyse şimdi onu boş verin de ben kendimi tanıtam. Ben de otuz yaşındayım. Elektrikçiyim. Ee, Antalya'ya gideceğim şimdi. Sigorta yapıcılarmış. Ee, anlayacağınız ben de iyi elektrik çekerim.
Kardeş ben de yoğurt çekerim. Var mı Berkman'a şotu? Bu adada bulabilir miyiz ha? Var mı?
Evet, şimdi de yeni yetmeleri tanıyalım.
Ben Şaban Berkecan, yirmi yaşındayım. İstanbul Üniversitesi'nde sanat tarihi okuyorum. Aynı zamanda fitness eğitmeniyim.
Ben Ökkeşcan, on dokuz yaşındayım. Sporcuyum. Su sporlarıyla uğraşıyorum. Rafting, yelken, sörf ve aynı zamanda lisanslı sporcuyum.
Ben Mehmet Mor, on sekiz yaşındayım. Dortmund altyapısında oynuyorum.
Kardeş bunların hala sporcu nasıl kazanacak ya?
Sporcu mu sporcu kazanacak hoca.
Onların adları nece öyle bire ya? Şaban Berkecan, yok Ökkeşcan.
Yani işte Şaban dedesinin adı, Berkecan kendinin adı. Ökkeş dedesinin adı, Can kendi adı.
Mehmet'in ismi yok mu?
Ya sanki bizim ismimiz var. Mahmut, Ramazan, Hüseyin. Ne alaca dedemizin adı ya.
Doğru doğru diyor. Ama gene de kazanacak koca. Hadi be.
Hadi.
Hadi Ökkeşcan, hadi kanki. Ya kanki çabuk ol ya, biraz daha hızlı. Hadi ya.
Evet, Ökkeşcan bir dakika on saniye.
İyi moruk iyi.
Hadi yürü hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Aa, helal olsun Aa, eski toprak işte ya.
kardeş.
Eski, toprak.
eski toprak.
Ah. Şimdi Berkecan hazırlanıyor, yarışacak.
Kanki bu köyler mi yenecek bizi ya?
Aynen moruk ya. Alacağız.
Doğru söylüyorsun.
Bunları gömeceğiz ya. Sıkıntı etmeyin ya.
Evet.
Bu kadar kası boşuna mı yapmışız ya?
Geldiklerine pişman olacaklar.
Hadi kanki koş
Hadi,
Aa.
koş koş.
hadi moruk. Hadi.
Ya işte bu moruk.
Evet Berkecan elli beş saniye.
Bu.
Helal be moruk, sen busun.
Bu iz işte kanki.
elli beş saniye yaptı adam ya.
Kardeş ne edersen et. Hiç önemli değil.
Canın sağ olsun ya.
Kardeş sıkıntı yok. Ben Antalya'da az amelelik yapmadım yani. İnşaatta iyi çalıştım.
Hadi bakalım, iyi iyi, hadi bakalım, hadi.
Hadi bak hadi hadi.
Hadi.
Hadi kardeş. Hadi kurban olayım sana, hadi.
Oo iyi iyi iyi. İyi.
Ramazan kırk beş saniye.
Kazandım lan. Kardeşim ya, kardeşim ya, kardeşim.
Kardeş demedim mi ben? Demedim mi?
Kardeşim.
Baraka da iyi oldu ha.
Baraka ne cibre? Kümes mi bu?
Lan ne kümes mümes adamlar üstüne zomzalak yağıyor lan geceleri. <laughs>
Yok kardeş.
Hem adamlardan biri de eğlence zaten.
He iyi oldu, iyi oldu,
He iyi oldu iyi
He.
iyi oldu.
oldu.
Geçen kanka güle güle.
Mehmet Mor, Almanya'ya geri gidiyorsun. Biletin elimde moruk.
Mehmet Mor varmış adada. Ne işin vardı arabada? Kaslı adam burada. Sen git topunu oyna.
Evet sayın seyirciler, oylamamız sonuçlandı. Adaya veda edecek isim elimde. Yapılan oylama sonucunda adaya veda edecek isim Mehmet Mor.
Kendine iyi bak moruk.